Biz Büyük Bir Aileyiz Derneği bir kez daha engelli çocukların yüzünü güldürdü. Bugün düzenlenen etkinlikte engelli çocuklar ve aileleri protokol ile bir araya geldi. Düzenlenen programa Jandarma Komutanı Mustafa Çetinkaya, İl Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz, Vali Dağlı'nın eşi Nurgül Dağlı, Başkan Ay'ın eşi Nursel Ay, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Zeki Yıldırım, Dernekler İl Müdürü Yunus Karaman ve engelli çocukların aileleri katıldı. Programa davetli olan engelli büyüklerin salon merdivenlerinden taşınmasına protokol üyelerinin de yardımcı olması dikkat çekti.
Şimdi çok uzakta kalmış bir bakışın, kalbimin derinlerinde bir yanarsın. Şimdi çok uzakta kalmış bir sen de çok.
Programda hayırseverlerin desteğiyle engelli çocuklara bir akülü, üç tekerlekli sandalye hediye edildi. İl Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz, akülü sandalyeye kavuşan çocuklara trafik kurallarına uyma konusunda uyarıda bulundu.
Yok, çekinme. Ama bak, bir söyleyeceğim bir şey var. Kırmızı ışık ihlali yok. Hız kurallarına uyacaksın. Ondan sonra sen araç olduğu için yayalara yol vereceksin. Söz mü? Söz. Peki. Hadi bir alkışlıyoruz kardeşimizi.
Engelli çocukların sandalyelerine kavuşmasına katkıda bulunan hayırseverlere plaket verilmesiyle devam eden etkinlikte engelli bir muhtar adayının yaptığı konuşma herkesi duygulandırdı.
Var, amaçları var. İnşallah benim de bir hedefim, amacım var. Bunlardan bir tanesi e, oylarınızla ellerimden tutun, başarı yolunda beraber yürüyelim sloganıyla çıkmış olduğum engelsiz bir muhtar adaylığı var. Nasip olursa e, engel, bütün engelli arkadaşlarıma umut, engelli adaylarına da ışık olmak için bu yolda bir şeyler başaracağıma inanıyorum inşallah. Hayatımı ilham veren bir başarı öyküsüne çevirmek, engelsiz aday, engelsiz arkadaşlarıma ışık, engelli adaylarımda umut olmak istiyorum. Hepinizin duasını ve desteğini bekliyorum.